C S'ler oyuna girdi. Tancan abi ekibe katmak üzereler. Dur hemen müdahale edeceğim ben olaya da. Ondan önce bir şey söyleyeceğim.
Allah'ın verdiği ömrü onun isteğinden başka alacak yoktur.
Tancan.
Oh.
Hoş bulduk arkadaşlar. Tancan oyunda mısın?
İçerideyim kardeşim.
Sana bir takım teklifler yapıldı mı?
Yapıldı.
Kabul bile.
Dünyanın en iyi klanı falan dendi ama bilmiyorum.
İnşallah daha bir karar vermedin.
Dedim. Bekliyorum şu an.
Ya sen adamsın ya.
Yemek.
İnşallah kardeşim doğru karar vereceksin.
Abi senin olmadığın hafta bunlar Tuna'yla Günhan bir oldular. Nane'nin kampı bunlara yakın.
<laughs>
Basıp basıp Nane'yi dövüyorlar. Biz de uzaktayız. Büşra'yla koşuyoruz, yetişemiyoruz. Alıyorlar alıyorlar dövüyorlar çocuğu. Alıyorlar alıyorlar dövüyorlar.
Aa, sen yalan söylüyorsun.
Yanlış mıyım?
Abi.
Yanlış mıyım Nane? Sen de anlatsana olanları.
Sen sen
Ayıp be. Yalan dolan.
Abi bir şey söyleyeyim mi Tancan abi? Sana şöyle söyleyeyim.
Söyle kardeşim.
Base, sırf base'ime duvar yapmadım diye yarım saatlik lootumu böyle içip içip gittiler.
Aldılar bu zalimler.
Allah
Ve
sen
Allah.
ve ve dediler ki
sen var ya, onu
Zalim.
yerini kundaktaki bebeğini aldık git.
literally bununla ilgili video yaptık. Orada bunu Can diyor. Senin kundaktaki bebeğini aldık diye. Sen var ya şey,
Oğlum saçmalama, ben kendi klanımdaki adamı mı soymuşum? Artık daha neler ya.
ondan önce ondan önce
Yanıltmaca. Ben bunlara kanacağını zannetmiyorum Tancan abinin.
Bunlar ama çok can repliği duruyor lan bu arada.
abi evet, manyak mısın ya?
Oğlum ben kendi klanımdaki adamı niye soyayım?
Tabii ki anasını satayım.
Böyle saçma şey mi olur? Yayında mısın abi?
Tamam.
Yayına bakayım, ben yönlendireyim seni.
<laughs> Yayındayım.
Abi kapat.
Abi kameranı minimap'in oraya koy abi. Görmesin bu arada.
Ha, kapat kapat abi bu arada, evet. Bunlar ayna yapıyorlar.
Kameram orada bu arada, evet.
Evet evet.
Abi kapat
Hastir
İnanılmaz.
kapat.
ya. Sen var ya oğlum, sen çok kötüsün var ya bak.
Ya
Bugün çok eğleneceğiz.
Hmm.
öyle böyle değil abi.
Orospu Seyhan, yemin ediyorum çok kötü. Tancanım bak ben seni alacağım Tancanım, tamam mı?
Efendim.
Ben seni alacağım.
Araba mı yolluyorsun bana?
Ben sana kendim geliyorum Tancanım ya. Oğlum ben sana araba yollar mıyım ya?
Helal be.
Oo, sen...
Kardeşim bizde iki tane var onlardan.
Abi bizim bizim iki tane ayrı şatomuz var haritanın iki ucunda.
<laughs>
Hemen hani dışarıdasın, gölgelenmen lazım, güneş bastırdı, bir soğuk bir şey içeyim falan diyorsun. Hop ayağının altında şato. Ben bu
Koçum sen kim tarafından fonlanıyorsun? Onu söyle bana. Hürrem bizim bak top bizim topraklarda görmeyeyim seni koçum.
Di-
Gel gel, niye kaçıyorsun o zaman?
Ne işim var? A- arkadaşım almaya gidiyorum.
Oo.
<laughs> Bak koçum seni buralarda koşarken söylüyor ve seni buralarda görmeyeyim. <laughs>
<laughs>
Bu arada bazı durumlarda biliyorsunuz şifreli konuşuyoruz.
Ay. Şifreli mi?
Bile tabii.
Oğlum bu kadar oğlum Tancan işte bak bunlar full pis iş çevirdiği için şifreli falan konuşuyorlar artık ya. Yahu ben sizin kalenize misafirliğe geldim. Kapıyı benim üstüme kilitleyip içeride beni öldürmediniz mi? Hadi anlatın. Hadi anlatın. Red Wedding
Anlatın.
Yok artık. Böyle bir şey mi oldu?
yapmadınız mı bana? Evet.
Red Wedding
Red Wedding.
Lütfen, lütfen diyorum kapıyı açın gideceğim diyorum, açmıyorlar.
bir
Üstümdeki çatıyı kırdılar oğlum.
bu şimdi
Güneşte beni yakmaya çalıştılar. Bir yandan
bu şimdi şey de
Mehmet
da Günhan bağırıyor.
der.
Ne oldu piç, ne oldu, yandın mı? Ha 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 diye bağırıyor. Bunları çektim ben.
Biz yirmi Mayıs'ları yaşadık bu ülkede.
Abi ah ahlaksız adam.
Biz bunları
Utanmasanız beyaz Toros'la alacakmışsınız oğlum adamı, ayıp lan.
Ahlaksız adam. İkna odaları da var mıydı kardeşim?
Tabii.
Aynen. Çatısız vampir ikna odalarına aldılar bizi.
Vardı. Beni kapattılar.
He.
Aç başını dediler bana. Başörtünü çıkart dediler. Dedim abi ben vampirim dedim. Yine çıkart dediler.
He.
Karaman başım yanar deseydin.
Aynen.
<chuckles>
Patata çıpatata.
Tancanım, Tancanım.
Abi yirmi...
Batı çıkışından gel. Ben bekliyorum.
Batı çıkışı.
Batı çıkışından gel.
Kozyatağı metro.
Aynen Kozyatağı metrodan çık abi. Ben bekliyorum, seni buradan alacağım.
Kim erken gelirse onunla buluşurum.
Ben ben normalde erken gelmem ama o böyle de bir şaka.
Oo. Doyamadım, doyamadım ama.
<laughs> Arya hoş geldin. Batı çıkışında bekliyorum Arya. Tancan seni de bekliyorum.
Evet, ben üst baş falan yaptım kendime.
O biz tutorial görevlerini şimdi yapmamız gerekiyor mu?
Ya böyle kaçarsın işte ya.
Yo atlayıp atlayabiliyorsun da.
Bize recipe'leri.
Bende bayağı bir şey açıldı. Üst baş falan yaptım.
Tancan gel şuraya. Böyle. Tancan gel hadi. <laughs> Burada kavga çıktı Tancan gel buraya. Zebrahat kardeş çık ortaya.
Bir şey diyeceğim. Ben, ben hayır şöyle yapacağız arkadaşlar.
Ne oldu lan? Heal'landın geldin mi?
Bir
He.
Kardeşim kaçar gördüm seni. Tancan bu seni burada beklemiyor, gidiyor ha.
E sen de kaçtın. E demin sen de kaçtın. Kaçan babam mıydı demin? Heal'landın geldin. Ya hay sikeceğim gerçekten ya. Üf.
Jessica sen dur, sen karışma. Seni burada harcarlar kral. Biz seni korumaya geldik.
Ne oluyor oğlum? Twilight gibi oldu ortam.
Oğlum sen yeni geldin ya, bu herif seni öldürmek için burada bekliyordu.
Reis.
Naneyle biz de geldik işte seni korumaya.
Ya sen var ya, sen çok şerefsiz bir adamsın.
Ha tamam kardeşim.
Ya Tancanım. Tancanım. Tuna bunlar bunlar burada iki kişiler.
Öldü mü? Yağmalı.
Tancanım gel götürelim seni. Neredesin?
Tamam.
Tancan sen şunu düşün.
Bırak hayvanı. Biz kan vereceğiz, zırh vereceğiz.
Ben oraya seni almaya geldim.
Hürrem kim Hürrem? Abi sen, ben geldim sen yoktun ki.
Ulan seni
Abim takıl ya.
Vardı da işte.
almaya geldim. Herifler bana operasyon çektiler orada.
Çok.
Tancan bir şey diyeceğim. Sen onları mı seçiyorsun şimdi?
Oğlum ben yola çıktım, adam geldi, sen yoktun ki ortalıkta.
He? Ulan adamlar bana operasyon çekti diyorum.
İşte işte
Ben seni iki saattir batıda bekliyorum, ben seni anasını satayım.
Vallahi galiba bu oyunda güçlünün yanındayım kardeşim.
abi yani.
Sen burada olsaydın sen güçlü olurdun.
O benim, o benim.
Arya, Arya onlar düşmanlarımız. Onlar
Şey
Allah tamam.
bu ormanların karanlık tarafında yaşayan vahşi vampirler.
oluyor da böyle.
Heh, bu da Vampamir. Bak bu da bu da bizim yiğit.
<laughs> Vampir.
Evet, her zaman her zaman geç gelir. Bu da bizim yiğidimiz. Her zaman kombatın sonuna gelir. Hoş geldin.
Valla bir kere Zuhal bacıma geçen hafta çok yanlışlar yapmışlar. Bunları, bunları düzeltmemiz lazım.
Evet, evet. Tancan sen son kararını verdin mi? Bundan sonra seni düşman olarak beller ve gördüğümüz her yerde öldürürüz.
Abi bu ne ya? Her yerde.
Yarrağımı öldürürsünüz.
<laughs> Oha!
Hadi.
Biz güneşten korkmayız baboli diye geliyor.
Şey değil mi böyle yaklaş
<laughs>
ya yaklaşıyor böyle. Evsiz mi kaldım?
Oh!
Bak bizim evlerimiz var.
Ne oluyor lan? Vur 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 vur.
Seni yerleştirelim.
Vur vur. Onu çıkartmayın buradan.
Ne oldu lan? Kulağından mı tuttunuz? Ne oldu?
Çıkartmayın, çıkartmayın, çıkartmayın.
Yine öldürüyorlar Tancanım beni ya.
Neredesiniz oğlum siz?
Vur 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 vur.
Ben üst, üst baş yapıyorum.
Tamam, besleniyor. Oo! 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 Yarasın koçuma. Yedim bunu. Bir şey söyleyeceğim.
Okey.
Can neden bizim base'teydi?
Bana bir de söylemiyordu.
Tuna'yla bir görüşelim dedim oğlum. Adam bağımsızlığını ilan etmek istiyormuş.
Tuna?
Gelsin bizimle ilan etsin.
Tuna?
Blood Rose'umuz var.
Efendim?
Bu doğru mu?
Ne doğru mu?
Can,
Aa, sen.
Evet, orada bek
ben orayı bir anlamadım. Ben sizi bir böyle yatakta basmış gibi bir durum oldu. Ben daha sonra vurun vurun deyince sen de böyle şey yaptın. Aa ben de vuruyordum zaten gibi yaptın kendini. Sen ne iş?
Tuna mı?
Evet ya.
Tuna iş mi yapıyor?
Tuna bir anla, açıklar mısın kendine?
Şey gibi oldu değil mi böyle?
Vay arkadaş ya. Anında iftiralar siz vampirler. Ben bu böyle olmaz. Ben gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Senin burada kalen var ve biz hepimiz burayı kullanıyoruz.
Olmaz.
Sen nereye gidiyorsun? Kafana göre gidemezsin öyle.
Hadi ne olacak şimdi eyvah.
Ha?
O zaman siz gidiyorsunuz.
Ama biz üç kişiyiz işte, öyle bir sorun var. <laughs>
Kardeş biz üç kişiyiz. Al işte.
Tuna sen hakikaten ne diyorsun oğlum?
Ben kendime bağımsızım ilan etmeye gidiyorum arkadaşlar.
E tamam, bağımsızlığı başka bir yere kale mi kuracaksın anlamına geliyor bu yani. Ne anlama geliyor?
Evet. O, o yüzden vaktiniz varken gelin sökün burayı. Alın malları.
Nasıl nasıl ya?
A!
Aa! Bu adamla asla bir daha oyunu şey
Sen ciddi misin?
Abi ne oluyor?
yapmam ya oyunda.
Tuna gel bir konuşalım abi. Gel gel şuraya.
Adeta neler
Gel abi.
<laughs> Gel gel.
Nedir yani şimdi bu? Nedir yani?
Ben vampir ben vampirlerin bir arada mutlu huzurlu yaşadığı bir dünya hayal etmiştim.
Oğlum sen manyak mısın? Biz vampiriz, vampir.
Ee?
Biz vampiriz. Biz kendi aramızda bile birleşemiyoruz.
Oğlum taktiği yok.
Allah aşkına iki dakika
yapmıyor abi?
Vallahi Tancan bizim klana katıl.
sakin dursun herkes ya.
Yani bak keliklik yapacak va- varsa söylesin şimdiden.
Arya.
Bu ne abi?
Daha klana girer girmez bu klana ihanet ettiler. Ben karşı tarafa geçeyim bari.
Ne?
Hadi gel.
Oh.
Gel.
İşte bu be. İşte akıllı bir birey.
Abi bir şey diyeceğim. Herkes geri zekalı gibi şimdi biz hepimiz Sungurlara gideceğiz değil mi? Sungurlara gireceğiz değil mi hepimiz biz şimdi? Tuna bayağı eşyalarını falan taşıyor şu anda. Gidiyor yani herif. Tuna'nın işleri gerçekten yani ben ne bileyim anasını satayım.
<laughs>
Büyük ayıp etti ama yani onu söyleyebilirim.
Arya gençsin, bir ihtiyacın olursa çekilin.
Ben Vampir sağ olsun kendimi düzeltebildim birazcık.
He, seni, seni çünkü ben almadım şeyden. Vampir aldı değil mi?
E, o da vardı senin yanında. Bu kurt olarak geldi.
Evet, sen şey oluyor.
Ya var ya, inanılmaz kader kıymet bilmeyen insanlarla beraber iş yapıyoruz ama neyse hadi bakalım sonumuz hayır olsun.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Bilmiyor anne. C S ekrancılık yapıyor. Yapsın.
Ekrancılık ne oğlum? Tırnakçılık gibi bir şey mi?
İşte milletin yayınlarına bakıyor.
Ha.
Yerlerini şey yapmak için sonra gidiyor öldürüyor onları.
<chuckles>
Yani en son iki binli yılların sonlarında internet kafede çocukların yaptığı şey yapıyor yani.
Balta daha mı iyi vuruyor?
Evet şimdi şeyseniz eğer okeyseniz tamam. Şimdi önce Alpha Wolf'a gideceğiz.
Kartı nereden bulacağım?
Hiçbir şey vermeyeceğiz abi.
Bunlar dalları yoktur bunlar.
B'ye bas abi, inşaat menüsü çıkıyor. Orada içinde kırmızı
Ha, stone lazımmış biraz daha. Dur, stone alayım.
Aynen.
Ya gerçekten mi?
O bölgeyi sen <unintelligible>
Bana saldırdılar.
A!
Üç kişi.
Ben saldırmıyorum vallahi, bak duruyor.
Geliyorum yanına, ben yakınım sana.
Ben de saldırmıyorum.
Hayır.
Bana kaldı.
Pardon ya, N P C sandım lan. Pardon kardeş.
Bu savaş ilanıdır yalnız.
Seni N P C sandım ben.
Beni dövdüler abi.
Ya etrafındalar mı onu söyle.
Dövmedik dövmedik.
Senin yanına mı geleyim yani? Yer mekân
Evet, benim base'imin etrafında dolaşıyorlar abi. Evet, beni dövdüler.
Bilerek. Gelin. Senin base'in buralarda mıydı? Mağdur boy. Senin base buralarda mı?
<laughs>
<laughs>
Ben canımı fullledim. Can abi de burada. Biz Ya vallahi on üç on dörtlerle saldırdınız.
Hmm.
Üstüne uğraşmadım size, gelin şimdi.
Neredeler ama?
Bir de bayağı geç fark et.
Ya bu da abi, abi, abisini abisini buldu bu da şimdi gelin şimdi diyor.
Evet, evet. Gelmiş diyor ki Tuna bize katılmadı. Ha, bunu söylemek için mi geldin?
Yok be, muhabbete geldim.
Ya ne için geldi?
Ne yapayım? Özledim sizi.
A!
Aa.
Evet. E siz olmayınca kimseyle uğraşamıyorum.
Hmm.
Nane ile Büşra ikinci bir medeniyet kurdular. İnanılmaz kendimi şey hissettim. Ekibin zorbası olarak vasıfsız hissettim. <laughs> Okumuş insanların yanında.
Böyle bize ihtiyaç duyarsın işte.
Biz dövüşmeyi bilirik agam. İnşaatı bilmeyiz. Büşra ile Nane pıllarını pırtlarını toplayıp demirlerin olduğu mekanda ikinci bir base kurdular. Sadece demire yürümemek için ve nasıl inşaat yapıyorlar biliyor musunuz? Yani böyle Ali Ağaoğlu'yla Sosyalist Komünist Kom- Kolektif aynı anda tek bir iş için çalışıyormuş gibi çalışıyorlar böyle yani.
Tabii.
Ya o kadar hızlı kuruyorlar ki kendimi gerçekten vasıfsız hissettim. Kendimi yanında daha iyi hissedebileceğim üç arkadaşım var mı deyip buraya koştum.
İnanılmaz ya.
Neredesiniz ya? Ben de sizle boss'a geleyim hadi.
Yok.
Bot kesinlik var abi.
Yok sağ ol, teşekkür ederiz.
Kapıyı açsanıza, base'inize geldim.
Yok.
<chuckles> Thank you.
Sizle sohbet <laughs> edeceğim, kapıyı açan.
<laughs> Hiçbir şey konuşacağız.
Biz biz böyle iyiyiz be aga.
Ama bana söz hakkı vermiyorsunuz bakın.
<laughs> Ya.
Açar mısınız?
Yok.
As Wow.
Ya güneş çıktı oğlum, yanıyorum beni. <laughs> İçeri. Size kaynak keserim bak. Diğer ekibin bu kadar korkmuş olması beni üzdü ha.
Ay.
İki konuşacaktım lan.
Korkmadık da baydık abi ya. Oyunu oynamak istiyoruz biliyor musun?
Burayı var ya medeniyet.
Hı.
Burası medeniyet olacak.
Taşı taşı vuran da medeniyet getiriyor yani.
Nice.
Ha.
Öyle başlıyor bu işler.
yedi kişi olunca konuşması kolay nane.
Bugün Günhan çok gergin arkadaşlar.
yedi kişi olunca konuşması kolay.
Abi ben tek başıma da yaptım.
Flexlemesi de kolay oluyor amına koyayım.
Yap.
yedi kişi elli kişi oynayınca. Tehdit etmesi de kolay olur yani aynı şekilde.
Yani nane seni bir kere yanından geçtik, ödün koptu. Abine koştun yani.
Aynen yani ödün, ödün koptu direkt.
Beni kaç kere öldürdüler.
C S abi neredesin C S abi bilmem ne. Biz oyunun başından beri yirmi beş kere öldük anasını satayım. Ayrıcalıklı konumlarınızdan boş yapmayın.
Evet, konfor alanlarınızdan öyle atıp tutmayın efendi.
Check your privilege.
Check your privilege.
Falan.
Oo, Atva. Hello.
Ne güzel o.
Ne yapıyorsun aga?
Ne yapayım işte?
Ya ölüyorum lan.
Eski dostun tankla gelsin mi? Sana ne yapalım?
Takılıyorum işte biraz.
Zuhal gelsene. Zuhal Zuhal. Sana ne yapalım Tuna şimdi burada? Ne verelim?
Nasıl? Ticaret mi istiyorsunuz?
He? Bilmem. Ver bize bir şeyler.
Biraz iyileşelim.
Vallahi ki işte şey var, kan var, kemik var. Sizde neleriniz var?
Bilmem. Ver üzerindeki her şeyi. Öldürmeyelim seni.
Öyle mi?
Aynen.
Ah ben öldüm.
Kaçma.
Tamam geliyorum.
Kaçma kaçma. Vereceksin mi her şeyi üzerindeki?
<laughs> Ayıp be.
E, tabii.
Zuhal lootlasana Tuna'yı.
Bu olacaktı.
Hay arkadaş tamam. Güzel. Bu iyi oldu.
Bacım oraları hep açıyorsun da sen.
Ekstra bir item yok.
Yani oralar gölgeliğimdi ya benim. İyiydi yani.
<laughs>
Orada bir kocaman kafenin var. Utanmadan taştan kafin yapmışsın. Onda uyursun.
Herhalde yapacağım. Nasıl kafeni mi kıskandın?
Arkadaşlar aranızda aranızda kavga etmeyin lütfen.
Kıskandık var mı?
Ama çok havalı kafenim ya.
Gime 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 gime.
Bak bak bana benim peşimden geliyor. Şimdi ben onu donduracağım.
Ben de dondurdum.
Sen ama giyinmemişsin etmemişsin. on altı senin skill level'ın. Alır seni.
Zuhal de oturuyor ha. Bana nane saldırdı diyor ama oturuyor.
Ya benim canım zaten az, inşaat yapıyorum. Geleyim mi hakikaten? Ne oluyor ya? Bana mı kızılıyor şu an? Geleyim. Neredesiniz?
Fuck you.
Uzaktaymışsınız.
Dost ve kardeş. Biraz çözüm sürecine girelim lütfen.
Allah bir, ama sanki demin oluyor gibiydi.
Çöz.
<laughs> Bir espri yap.
Mert Günhan Drakula'nın posteri önünde şarkı söylerken gördüm ya.
<laughs> Yani ben yapmayayım dedim ama işte yapmayayım dedim.
Oluyor gibiydi, olmuyor.
Megri megri.
Komik mi abi bu?
Ne bileyim güldüm ya ben. Komik mi abi? Sizler sevdiğimiz abilerimizsiniz. Yaptığınız şakaları anlayamadığım zaman sinirlenip Ekşi Sözlük'te üç yüz altmış derece takla atarak kendi götümü emiyorum.
Abi işte bak.
Okey geliyorum.
Nerede abi, ben de geleyim.
Gel lan.
Geliyorum lan dur. Dürüstçe bir kapışalım. Habire yaralı yaralı kapıştık olmadı.
Raven hoş geldin.
Kardeş geldim, base'in kapısındayım.
Kaplumbağa.
Geliyorum. Böyle bir M G S dört finali gibi yapalım.
Yapalım.
Geldim
Hoş geldin.
Elini kana bulama.
kardeş. Hoş bulduk kardeş.
Ağzını kana bulama.
Bilemem kardeş.
Başlayak mı?
Başlayalım. Oo, o ne lan öyle? <laughs>
Yeni skill'lerini deniyor mu senin üzerine Günhan?
Deniyorum vallahi ya.
Ne bu?
Şuradan da alalım bir şeyler.
Assortment of Ogre was.
Bunu kapatalım.
Peki iyi gitmedi kral.
Evet. Kaslısın.
Okey.
<chuckles>
O zaman şimdi kalene giriyorum.